Efendim, bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Dünyayı verseniz yine kabul etmez ki. Beğenmez.
Neden?
Niye yuvarlak, niye üçgen değil, niye kare değil? Ne sunarsanız sunun illa başkasını değişecek.
Efendim, bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
En güzel hediye e, ocaklı fırın. Çünkü kek pişirir.
Bir kadına verilebilecek en güzel hediye limiti olmayan kredi kartıdır bence.
Kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Güldür, bir kırmızı gül. Eğer benim bahçemde gül olsa kurumaması için gözyaşlarımla sularım kendisini. Gül bence. Değil mi?
Bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Kendimiz. Biz erkekler. Bizden başka ne verilebilir? Sevgi.
Güzel sözler söylemek olabilir. Sarılmak gibi. Sıkı bir sarılma falan. Bulaşık makinesi, çünkü çamaşırları yıkamak çok zor.
Davlumbaz.
Bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Yüksek limitli bir kredi kartı bence.
Efendim, bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Buzdolabı. Çünkü çok soğuk.
Bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Bana göre bir yemek takımı olabilir. <laughs> Yemek takımı çok güzel bir hediye olabilir yani. Ona niyetini belli edersin.
Ankastre fırın.
Pırlanta yüzük.
Sevgi bence.
Kalbim.
Efendim, bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Altın, gümüş.
<laughs>
Böyle çektiği yetmiyor mu da?
Sevgidir.
Bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Yani bilmiyorum.
Teşekkür ediyorum. Bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
En güzel verilecek hediye sevgim olmadığından dolayı vallahi bilemeyeceğim.
Bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Hmm, tişört olabilir.
En güzel hediye. Kendimiz.
Çiçek abi.
En güzel hediye sevgi.
Bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Güven.
Bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Vallahi çiçektir. Ben devamlı veririm. Çok da etkilidir. İyidir yani abi. Çiçek konuyu çözer ya. Çiçeğe verdin mi iş bitti. Bir sıfır öndesin.
Çiçek, hediye güzel. Onu mutlu ede- edebilecek hediyeler yani.
Bir kadına verilebilecek en güzel hediye nedir?
Sevgidir. Saygıdır.
Çiçektir bence.
Bir kadına en güzel verilebilecek özellik hani ona bakmak, ona kendi olan sevgini, hani ölülerin bile şahit olamadığı cennetin kadar güzel olduğunu benimsemek, ona kendini hani böyle iyi hissettirmektir diye düşünüyorum.
Kadına verebilecek en güzel sevgi hayattır. Ona bakabilecek en güzel gözleridir. Onların gözlerinden öpersen ona zaten sevgi kalır size.
Çiçek.
Yüzüktür bence. Çiçek.
Çiçektir. Nasıl bir çiçek? Kırmızı gül, pembe gül, sevgi.
Sarısı sarısı geldi ömrümün yarısı. Orası burası, neresi burası, orası burası, sarı mikrofon burası. Kaç tane kullandığı ceviz de burada. Hülya Avşar'ın sihirli iksiri de burada. Tabi tabi kim seviyor belli. Karabiber yeni çekildi. Sözlerime duyup attığın o taşlar kafama deyip bak sarı mikrofona geldi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.